Yeni ekle butonunu tıkladığımızda da web sitemize yeni bir kullanıcı oluşturacağız. Örneğin ben şimdi burada bir Udemy editör adında bir kullanıcı oluşturayım. E-posta adresinin olmadığı için buraya bir fake, bir sahte bir mail adresi girdim. Kullanıcının adı Udemy, soyadı editör dedim. İnternet sitesi yok. Parolasını böyle kompleks bir parola verdim ve yeni kullanıcı hesabı hakkında bir bilgilendirme e-postası gönderilmesini istiyorum. Akabinde rolünü seçeceğim. Şimdi beş çeşit rol var WordPress'te. En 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 basit rol abone. Bu rolde kullanıcı sadece siteye üye olmuş olur ve yorum yapma izni verilir kendisine. İçerik sağlayıcı adı üstünde sadece içerik oluşturabilir ama bu içerik admin ya da editör onaylamadan sitede yayınlanmaz. Yazar sadece kendi yazılarına müdahale edebilir ve yazıların yayınlanmasını sağlayabilir. Başka kişilerin yazılarına müdahale edemez. Editör herkesin, her yazarın yazdığı yazıya müdahale edebilir ve onaylama yetkisine sahiptir. Ve yönetici zaten adı üstünde bizim sitemizde her şeyi yapmaya yetkisi olan kullanıcı rolüdür. Bir kişiye, arkadaşınıza, herhangi birisine yönetici rolü vermeden önce çok dikkat etmeniz gerekir. Çünkü sitenizle ilgili her türlü aksiyon alabilir. Hatta ve hatta sizi yöneticilikten de çıkartabilir. Bahsetmiştik yani kullanıcı adı değiştirilemiyor diye. Buradan yönetici rolünü seçip yeni bir kullanıcı adı tanımlayıp yeni kullanıcı ekle derseniz bu kullanıcı sizin ilk oluşturulan kullanıcınızı silebilir. Bakın yeni kullanıcı ekle diyorum ve admin rolünde. Tabii ben şifreyi kopyalamadığım için şimdi şöyle bir şey yapalım. Canlı canlı test gerçekleştirelim. Yöneticimin şifresi beş olsun. Kullanıcı bilgisini de güncelledik. Şimdi Udemy Editör. Bakın arkadaşlar, ben buradan bir çıkış yapıyorum. Udemy editör ile giriş yapıyorum. Şu an Udemy Editör ile giriş yaptım ama rolüm yönetici rolü. Bakın ne yapacağım şimdi. Admin Erdem kullanıcısına sile basıyorum. Bu kullanıcıyı silmek için seçtiniz. Bir numaralı kullanıcı. Bu kullanıcıya ait içerikler ne yapılsın? Şimdi burada tüm içeriği sil dersem Admin Erdem'in oluşturduğu iki yazı var ya, bunlar silinir. Yok hayır, tüm içeriği bağla dersem varsayılan olarak seçili gelir. Birden fazla kullanıcı varsa da buradan bir kullanıcı seçmeniz gerekir. Silmeyi onayla dediğimde bakın artık Admin Erdem'le ilgili bir kullanıcı kalmadı.
Böylelikle kullanıcı silmeyi de görmüş olduk. Yönetici kullanıcı adları değişmez demiştik. E, ya da hatta hiçbir kullanıcının adı değişmez, özür diliyorum. Bu kullanıcıların adını da nasıl değiştireceğimizi ve yeni içerikleri nasıl bağlayacağımızı da görmüş olduk. Bir başka derste görüşmek dileğiyle.